Olay anında anneannemlere gidiyordum. Anneannem camdan bana bağırdı tarlada domuz var diye. Ben de baktım şaka yapıyor sandım. Bir baktım gerçekten domuz var. Sonra baktım ilk defa domuz görüyorum ben. Şaşırdım. Ne yapacağımı bilemedim. Baktım sonra dedem bir şeyler fırlatıyor. Ben de fırlatayım dedim. Elime ne geçtiyse fırlattım. Baktım teli yırttı geliyor bu. Sonra ben de kaçtım. Kendimizi kurtardık öyle.